Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Bu sefer korkmayın, fıstık oyası değil arkadaşlar, endişe etmeyin. İlk kez görebileceğiniz belki de bir model ile karşınızdayım. Çok güzel oldu, ben çok beğenerek modelini çıkardım. Öncelikle ip numaralarımı söyleyerek başlıyorum. Yeşil rengim Leylak markası altı yüz doksan dokuz. Bunun numarası yok, üzgünüm. Bunun numarası da altı yüz iki. Leylak markası açık pembenin. Şunun numarası da yok maalesef. Yazmamışım. Ve içinin kağıdı yok. Şöyle küçük. Ay bir esneme geldi. Şöyle küçük serum halkalara ihtiyacımız var arkadaşlar. Tuhafiyelerde en küçük boy serum halka bunlar. Bu şekilde en küçük boy serum halkalara ihtiyacımız var. Öncelikle böyle küçük bir motifler hazırlayacağız. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. O serum halkaların üzerine küçük motifler hazırlayacağız. Ve sonrasında yeşil ile giderken o motiflerimizi ekleyeceğiz. Modelimize geçelim. Modelimiz de budur. Instagram üzeri geldi. İsterseniz mutfak havlusunu da yapabilirsiniz. Ben sadece şurada bir oynama yaptım. Burası pimpirikti. Ben bu şekilde yaptım burayı. Daha güzel durdu böyle. Şuralar olduğu gibi aynı şekliyle değiştirme yapmadım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Öncelikle motiflerimizi hazırlayarak başlayalım. İstediğiniz renklerle yapabileceğiniz motifler, yazma içerisinde bulunan renkleri de kullanarak yapabileceğiniz motifler yapacağız. Şimdi ipimi tığ basına sabitledim. Bismillahirrahmanirrahim. Kameram neden sabit değil bugün? İpimi tığ basına sabitledim. Halka içerisine girdim. Serum halkanın sabitledim. İki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Serum halkaya girdim. iki iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir. Bu iki aradan girdim ve kapattım. bir, iki adet zincir. Serum halka içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. iki adet zincir, başına iki aldım. Pardon. iki adet zincir, başına bir kez alıyorum arkadaşlar. Bulanıklık var.
iki adet zincir çektim. Başına bir kez aldım. Yuvaya girdim. iki iki çektim. beş adet zincir. Ara noktadan girdim ve kapadım. iki adet zincir. Serum halka içerisine başına almadan sık iğne ile kapadım. iki oldu. iki adet zincir, başına bir al, yuvaya gir. iki iki çekelim. bir iki üç dört beş adet zincir, iki trabzan arası girdim, kapadım. Tekrar iki adet zincir, yuvanın içine girip sık iğne ile kapatıyorum. üç tane oldu pimpirimimiz. Tekrar gösteriyorum. iki adet zincir, başına bir al. Serum halka içerisine girelim. iki iki çekelim. beş adet zincir, aradan girdim ve kapadım. iki adet zincir, serum halka içerisinde sık iğne ile kapadım. iki adet zincir, başına bir aldım. Serum halka içerisine girdim. iki iki çektim. beş adet zincir, ara noktadan girdim. Kapadım. iki adet zincir, serum halka içerisine giriyorum. Başına almadan sık iğne ile kapatıyorum. iki dört beş oldu. Son pimpirimi yapıyorum. iki adet zincir. Başına bir aldım, yuva içerisine girdim. iki iki çektim. beş adet zincir çektim. Ara noktadan girdim ve kapadım. iki adet zincir çektim. Aynı yuva içerisine girip sık iğne ile kapadım. Bir adet zincir çektim. İpimi kesiyorum. altı tane pimpirim oluştu. Bu halkanın üzerinde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Motiflerimizi bu şekilde ayarlıyorsunuz. Yazmanızın içinde hangi renkleriniz varsa o renkleri kullanarak yapabilirsiniz. Ben beyaz sade düz bir yazmaya yapacağım için iki tane açık bir koyu şeklinde ayarladım motiflerimi. Şimdi alt kısmını yaparken birleştirmeye geçelim. İpimi tığ battısına sabitledim. İlk önce vereceğim arayı gösteriyorum. Yine iki adet zincir, başına bir al, yandaki tığ battıya gir. iki iki çek. bir iki üç ve dört zincir. Bu iki aradan girdim, kapadım. iki adet zincir, yandaki tığ battı içerisine girip sık iğne ile kapadım. iki adet zincir, başına bir aldım, yandaki tığ battıya girdim. iki iki çektim. bir iki üç dört adet zincir, ara noktadan girdim, kapadım. iki adet zincir çekip Yandaki tığ battıya girip sık iğne ile kapadım. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. iki, iki çektim. dört adet zincir ara noktadan girdim ve kapadım. iki adet zincir yandaki tığ battıya girip sık iğne ile kapadım. Aranızı bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Bir kez daha gösteriyorum. iki adet zincir başına bir al. Yandaki tığ battıya girelim. iki, iki çekelim. dört adet zincir ara noktadan girdim ve kapadım. iki adet zincir yandaki tığ battıya girip sık iğne ile kapıyorum. Bu şekilde vereceğiniz arayı ayarlıyorsunuz. Bir kez tane bir kez daha yapalım. iki adet zincir başına bir kez al, yandaki tığ battıya gir. iki, iki çek. dört adet zincir ara noktadan girdim ve kapadım. iki adet zincir yandaki tığ battı içerisine başına almadan sık iğne ile kapadım. Şimdi iki adet zincir çektim. Bakın iki adet zincir çektim. Yandaki tığ battıya kapattım. Bu bir. iki adet zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. iki tane tığ battı üzerine ikişer adet zincir çekip kapattım. Şimdi beş adet zincir çekiyorum. Yine serum halkamdan alıyorum. beş adet zincirimin üzerine sabitliyorum serum halkamı. sekiz adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Oyamı döndürüyorum tersine. İlk pimpirin tepesinde sekiz adet zincirimi kapatıyorum. üç adet zincir çekip düz yüzünü dönüyorum arkadaşlar. Şu kısımdayız bakın şu an. Şu kısımda. Düz yüzünü döndüm. üç adet zincir çekip hemen bir tane motifimi aldım. Bu üç adet zincirin tepesine birinin tepesinden sabitliyorum hemen. Başına bir kez alıyorum. Bakın sabitledik birinin tepesinden. Şöyle yaprağın tepesinden. Başına bir kez alıyorum. Buradaki sekiz adet zincirime dönüyorum. Bu üç adet zincirin birinci trabzan. Başına bir aldım. sekiz adet zincirli noktama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci. Başına bir aldım girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, üçüncü. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Dördüncü. Bu şekilde on adet trabzan yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi buradaki serum halka içerisine giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Bakın düz yüzü ön yüzüne gelecek şekilde, şu şekilde. Şimdi bir adet zincir çektim. Hemen şu yandaki pimpirikli tepeden tutturacağım. Şundan. Bakın ortaya şu hemen yandaki pimpirinden girdim. Bir adet zincirimi sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir adet zincir çekip serum halka içerisinde kapattım ortada. Bu şekilde. sekiz adet zincir çekiyorum. Oyamı döndürdüm. İlk pimpirimden önüme çıkan sekiz adet zincirimi kapadım. üç adet zincir çekiyorum. Bakın bu şekildeyiz şu an. Şimdi şu tepedeki yaprağı eklemesini yapacağım, kırmızı olanı. üç adet zincir çektim. Bakın. Şimdi şunun herhangi bir tepesinden üç adet zincirimi sabitliyorum. Bu tarafa şöyle bırakıyorum onu. Bu üç adet zincirin birinci trabzanım oluyor. Bakın şuradaki. Şurayı toplamda on tane trabzanla dolduruyorum. Başına bir aldım. Zincire girdim. Önce bir. Sonra iki. Sonra iki. iki oldu. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, üç. Bu şekilde on tane trabzan olana kadar yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ve aynı serum halka içerisine girip sık iğne ile kapatıyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Bakın şimdi bunu buradan tutturduk ya. Hemen şu yanındaki pimpirim tepesinden şöyle şuradan bir adet zincirimi sabitliyorum. Hemen tepesinden bir adet zincirimi sabitledim. Tekrar bir adet zincir çekip serum halkamın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım bu şekilde. Yine sekiz adet zincir. Oyamı döndürdüm tersine. Önüme gelen ilk pimpirin tepesinde sekiz adet zincirimi kapattım. üç adet zincir çektim, düz yüzünü döndüm. Bu sefer diğer pembe renkli motifimi alıyorum.
Şöyle herhangi bir tepe noktasından üç adet zincirimin üzerine sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle motifimi arkaya bırakıyorum. Bu üç adet zincirin birinci trabzan. Şimdi buraya girip toplamda on tane olacak şekilde trabzan yapıyorum. Bu üç adet zincir birinci. Başına bir aldım girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci. Bu şekilde on tane olana kadar yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ve şimdi serum halka içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir adet zincir çektim. Yine bakın buradan. Hemen bunun bağlı olduğu noktanın yanındakinden. Şöyle. Şuradan yani tutturacağız. Bir adet zincir çektim. Şöyle hemen yandaki pimpirin tepesinden bir adet zincirimi sabitliyorum. Bir adet zincirimi sabitledim. Tekrar bir adet zincir çekip yuvaya döndüm. Serum halka içerisinde sık iğne ile kapattım bu şekilde. Şimdi çok güzel ses çıkardın ipi. sekiz adet zincir çekiyorum. Döndürdüm tersine. Bakın hemen önündeki yuvada kapattım. üç adet zincir çektim. Dönüş yaptım düz yuvası, düz yüzüne. Bu üç adet zincirin birinci trabzan. Başına bir alıp buraya giriyorum. Toplamında on adet trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi yine serum halka içerisine giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. İşte bu kadar. Çiçeklerimizin eklentisi bitti. beş zincirle serum halkamızı bağlamıştık ya. Buraya giriyorum. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, aşağı iniyorum. Beşinci, altıncı, yedinci. Sekizinci sık iğnemi aynı tığ battı içerisinde sabitliyorum gördüğünüz gibi.
iki adet zincir çektim. Yandaki tığ battı içerisinde kapattım. Bu bir. iki adet zincir çektim. Yandaki tığ battı içerisinde kapattım. Bu iki. Şimdi iki adet zincir çektim. Bakın araya iki tığ battısı mesafe bıraktık. Üzerine iki tane tığ battı, üzerine iki tane tığ battı yaptık. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. iki iki çektim. bir iki adet zincir çektim. Bakın şimdi şu yaprağın uç kısmından yeşilin iki adet zincirimi sabitleyeceğim şöyle. Böylelikle bu yaprağımızı da sabitlemiş olacağız. iki adet zincirimi sabitledim. Tekrar iki adet zincir çekip düz yüzünü döndüm. Şöyle aradan girdim, kapadım. Pimpirik yapar gibi bakın. iki adet zincir yandaki tığ battı içerisinde sık iğne ile kapattım. Bu şekilde. Eklemelerimiz bitti. Motifimiz bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Yine vereceğimiz arayı veriyoruz. iki adet zincir başına bir al. Yandaki tığ battıya gir. iki, iki çek. dört zincir aradan gir ve kapat. iki adet zincir yandaki tığ battıya gir ve kapat. iki adet zincir başına bir al. Yandaki tığ battıya gir. iki, iki çek. dört adet zincir ara noktadan gir ve kapat. iki adet zincir yandaki tığ battıya gir ve kapat. iki adet zincir yandaki tığ battıya gir. iki, iki çekelim. dört adet zincir ara noktadan girdim, kapattım. iki adet zincir yandaki tığ battıya girip sık iğne ile kapattım. Yani vereceğiniz arayı verdikten sonra yine bu şekliyle çiçeklerimizi yapıp ekliyoruz arkadaşlar. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir model olmuştur. Çok da güzel oldu. Modeli gönderen arkadaşıma teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.